Yürüyorum taraflara, arkamda alem.
Merhaba, iyi günler. on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz?
Ha ben mi? E, ben Muharrem'e vereceğim kanka ya. <laughs> E, Muharrem'e, Muharrem'e.
Pardon, kim? Ee, kime?
Ha anlamıyor musun? Mal mısın sen ya? Muharrem İnce diyorum sana kanka ya.
Ha, Muharrem İnce, anladım. Peki neden?
Ah yani bir kere çok iyi dans ediyor, anlıyor musun kanka? Dans önemli ya.
Peki İnce'nin hangi projesi sizi etkiledi?
Ah yani proje falan ben çok bilmem de iyi dans ediyor kanka. Can böyle çok karizmatik, böyle sempatik, tik tik acayip bir şey ya.
Anladım, dans. Peki Türkiye'nin en büyük sorunu nedir sizce?
Ah valla Kılıçdaroğlu galiba. Yani Muharrem Bey de partideki diğer arkadaşlar da genelde hep onu eleştiriyorlar. Demek ki Kılıçdaroğlu'nu iktidardan indirsek ya tüm sorunlar çözülecek kanka, ben öyle anlıyorum yani. Temel sorun bence Kılıçdaroğlu. Tabii Saadet'in başındaki temel de bence sorun. E başka sorun?
Peki Muharrem İnce ikinci tura kalamazsa?
Ne kalmayacak kanka ya? Anketlerde hep Muharrem Baba birinci çıkıyor. Geçen bir anket gördüm Twitter'da. Muharrem İnce yüzde yetmiş sekiz, Erdoğan yüzde kırk altı, Kılıçdaroğlu yüzde kırk üç, geri kalanlar da yüzde otuz dokuz oy alıyor. Yani kesin biz kazanacağız kanka, merak etme, olay bizde.
Senin ben matematik hocanın adını çok merak ettim bak şimdi. Kimdi acaba?
Vah ya bırak şimdi ders mers matematik falan, geç bu işleri, çok sıkıcı ya. Biraz ince dans yapalım. Hadi kanka biraz dans edelim ya. <laughs> Hadi sen de katıl bize kanka, coşalım ya.
Teşekkür ederim, kalsın.
<laughs>
Son soru. Şayet Muharrem İnce ikinci tura kalamazsa kime oy vereceksiniz?
Vallahi kanka inceden bir Erdoğan'a gönlüm kaymıyor değil yani. Herhalde ona oy veririm. Bir de onu deneyelim kanka. Hep aynı kişiler, sıkıldık yani. Farklı yüzlere, genç siyasetçilere de şans vermek lazım değil mi kanka? <laughs>
Oğlum siz hangi gezegende yaşıyorsunuz lan? Size oy kullanma hakkı verenin var ya ben ta...